Antibiyotik her hastalığa iyi gelir.
Değil tabii ki. Bakteriyel enfeksiyonlara iyi gelir. Bakteriyel enfeksiyonların da kendine özgü antibiyotik tedavileri var. Yani her antibiyotik her bakteriyel enfeksiyonunu da iyileştirecek anlamına gelmiyor. Yani bir gün geçirdiğiniz üst solunum yolu enfeksiyonunda A antibiyotiği kullanmışken bir diğer solunum yolu enfeksiyonunda aynı bölgeyi tutsa da farklı bir antibiyotik grubunu kullanmak gerekebiliyor. Bu tamamen hastalığa ve oradaki enfeksiyon etkenine özel karar veriyoruz. O şekilde ilerliyoruz. Antibiyotiksiz de iyileşir mi? Birçok hastalık antibiyotiksiz de iyileşebiliyor ama ne zaman iyileşeceğini ya da herhangi bir komplikasyon gelişip gelişmeyeceğini bunu öngöremiyoruz. O nedenle hastanın genel iyilik haline bakarak ve hastalığın gidişatını değerlendirerek elimizdeki kan tahlilleriyle birlikte ne yapacağımıza karar veriyoruz. Viral hastalıklarda ama kesinlikle antibiyotik kullanılmıyor. Bunu artık herkes biliyor anladığım kadarıyla.
Bir şey ekleyeceğim ben buraya. Hastalar genelde şunu sormaya çalışıyorlar. Antibiyotik. Aslında antibakteriyel, antiviral. Eğer virüsse bir şey, onu yok etmek için illa kullanmak gerekiyorsa antiviral. Ama eğer bakteri ise antibiyotik veriliyor. Arada öyle bir nüans farkımız var. Her bakteriyi de öldürmek gerekmiyor. Her virüsü de öldürmek gerekmiyor. O yüzden her zaman antibiyotik de kullanmak gerekmiyor.